Merhaba. Bu videomuzda pozlama ya da pozlandırma kavramı üzerine konuşacağız ve pozlamayı etkileyen faktörleri konuşacağız. Pozlama nedir? Pozlama aslında bizim istediğimiz miktarda ışık kaydetmemiz demektir. Eğer siz mutfağa gidip bir bardak su doldurabiliyorsanız doğru pozlanmış bir fotoğrafta rahatça çekebilirsiniz. Ben bir bardak su doldurmakla bir kare fotoğraf çekmeyi birbirine çok benzetiyorum. Hemen hemen benzeri sistemleri, benzeri mekanizmaları var. Fotoğrafta da pozlamayı belirleyen faktör olarak ışığın şiddeti var. O andaki ışığın gücü, şiddeti var. Su doldururken de aynı şekilde suyun basıncı var. Bunları şimdilik sabit varsayacağız. Geriye kalan faktörlerimiz 3 tane daha var. Toplam 4 faktörümüz var. Birisi dolduracağımız bardağın ya da kabın büyüklüğü. Bizim fotoğraf makinalarımızda bunun karşılığı ISO olarak değerlendireceğiz. Onu da cebimize koyuyoruz. Enstantaneyi musluğun açık kalma süresine benzetebilirsiniz. Musluğun açık kalma süresiyle enstantanenin mantığı aynı. Çünkü enstantanede birim zamanda birim zamanı ifade ediyor. Diyafram keza musluğun ne kadar açıldığıyla eşdeğer. Yani içinden ışığın geçtiği deliğin büyüklüğü ile içinden suyun geçtiği deliğin büyüklüğü aynı sonuçları doğuruyor. Doğru miktarda ışık alma ya da doğru miktarda su doldurma olarak bakarsak olay. Evet, pozlandırmayı belirleyen 4 tane faktör var. Işığın şiddeti, makinamızın ayarlı olduğu ISO değeri, yani bizden ne kadar ışık istediği, ne kadar ışığa duyarlı olduğu katsayısı, diyafram ve enstantane değerleri. Makinelerimiz bize bu konularda yardımcı oluyor ve rahatça çekebiliyoruz, rahatça ayarlayabiliyoruz. Farklı pozlama modlarımız var. Pozlama modlarımızı marka bazlı kayıt altına alacağız, videolayacağız. Dolayısıyla marka bazlı pozlandırma seçeneklerini ilgili videolardan izleyebilirsiniz. Doğru pozlanmış fotoğraflara ya da az pozlanmış fotoğraflara bakarak daha yakından değerlendirelim pozlama kavramını. Evet, doğru pozlanmış bir fotoğraf dediğimizde ne anlayacağız? Şimdi yakından daha önce çektiğimiz fotoğraflar üzerinden bakalım.
Gördüğümüz fotoğraf koyu bir fotoğraf, yani az pozlanmış. Yani bardağın doldurulmadığı, az doldurulduğu, az bir miktar ışıkla, suyla doldurulduğu bir fotoğraftan bahsediyoruz. İkinci fotoğrafımız biraz daha fazlaca ışık almış ama hala koyu ya da az, az suyla doldurulmuş bir bardak gibi hala koyu bir fotoğraf, az pozlanmış bir fotoğraftan bahsediyoruz. Gördüğümüz gibi fazla gelmiş ışık. Patlamış fotoğrafta diyoruz. Çok pozlanmış, fazla pozlanmış, aşırı pozlanmış bir fotoğraf. Yani bardağa fazlaca su doldurmuşuz ve taşmış. Nispeten daha az su doldurulmuş ama yine de biraz taşıntı olmuş ya da fotoğraf deyimiyle konuşursak biraz bir miktar fazla pozlanmış. Çok değil ama bir miktar fazla pozlanmış bir fotoğraf ve bence doğru fotoğraf, doğru pozlanmış fotoğraf. Bence özellikle vurguluyorum çünkü kişiye göre değişir aslında. Evet, makinalarımızın bazı standart, makinamıza göre doğru olan, doğru pozlanmış fotoğrafları vardır ama her zaman makinamızın doğru pozladığı ya da doğru diye kabul ettiğini kabul etmek zorunda değiliz. Zaten fotoğrafçılığımız tam burada başlıyor. Makinenin verdiğini kabul edeceksek zaten makine çekiyor, ayarlıyor. Biz bunun içerisinde kendi tercihlerimizi kullanıyoruz. Bu fotoğraf benim için doğru bir fotoğraf. Bir başkası için belki biraz koyu olabilir. Bir başkası için belki biraz fazla pozlanmış olabilir ama bence doğru bir fotoğraf. Yani benim için doğru pozlanmış bir fotoğrafımdan bahsediyorum. Hepsini birden üst üste görmek istersek soldan sağa doğru baktığımızda birinci fotoğraftan başlıyoruz. Birinci fotoğrafımız, ikinci fotoğrafımız ve en sağdaki fotoğraf, üçüncü, yanındaki dördüncü ve ortadaki de en son gösterdiğimiz fotoğraf. Yani şu anlama geliyor. Burada bir -2 değeri görüyorsunuz. 0 dediğimiz ortadaki fotoğraf, yani bence doğru pozlanmış fotoğrafa göre hemen solundaki -1 olan yarısı kadar ışık almış. Ve en soldaki -2 olan onun da yarısı kadar ışık almış. Yani bir stop ve iki stop koyu pozlanmış, az pozlanmış fotoğraflar söz konusu burada. Keza burada iki stop, en sağdaki fotoğraf iki stop fazla pozlanmış. Fazla ama ne kadar? 2 stop. -1 artı 1 dediğimizde bir stop fazla. Yani ortadakinin iki katı ışıkla doyurulmuş, doldurulmuş bir fotoğraf. Dolayısıyla fazla pozlanmış ama ne kadar? Bir stop fazla. En sağdaki fotoğrafımızda iki stop fazla pozlanmış fotoğraflar. Evet, ortada da bence doğru pozlanmış fotoğrafı görmüş oluyorsunuz. Doğru pozlama kavramını ya da pozlama kavramını, pozlandırma kavramını konuşmuş olduk. Makinamız üzerinden göstermek gerekirse Bir perdemiz vardı. Pozlamayı belirleyen faktörleri sensörümüzün ya da filmimizin bizden istediği ışık miktarını sabit varsayıyoruz. Yani ışığa duyarlılığını sabit varsayıyoruz. Işığımızın, ortamdaki ışığın şiddetini de sabit varsayıyoruz. Gücünü de sabit varsayıyoruz. Geriye kalıyor iki faktörümüz. Bu iki faktör, birisi enstantane, diğeri diyafram. Enstantane makinalarımızda perdemizin, şurada perdemizin açık kalma süresi olarak tanımlıyoruz. Bir zaman ölçüsü dolayısıyla musluğumuzun açık kalması gibi. Diyafram da objektiflerimizin üzerinde ki bir mekanizma. Evet, filmimizi sardığımızda burada deklanşöre bastığımız zaman perdemiz açılacak. Perdemizin açık kalma süresine enstantane diyoruz ve ışığın ne kadar dolacağını zaman boyutuyla kontrol etmiş oluyoruz. Şuradan objektifimin üzerinden göreceğiniz ortadaki deliğin küçülüp azaldığını, kısılıp açıldığını görüyorsunuz. Burada bizim diyaframımız objektiflerimizin, lenslerimizin üzerindeki bir mekanizmadır ve ne kadar kısıksa o kadar az ışık geçecek demektir. Ne kadar açıksa o kadar birim zamanda o kadar çok ışık geçecek demektir. Dolayısıyla ikisi birlikte zaman ve yolun genişliği olarak ikisi birlikte içeriye ne kadar ışık geçeceğini kontrol etmemizi sağlarlar ve bir takım pozlama tercihlerimizde de bu iki bileşeni birleştiririz. Makinelerimiz de bize yardımcı olurlar. Hem de çokça yardımcı olurlar. Kolayca fotoğraflarımızı çekmiş oluruz. Bu videomuzda pozlama kavramını değerlendirmeye çalıştık. Doğru pozlanmış fotoğraf, az pozlanmış fotoğraf, çok pozlanmış fotoğraf, fazla pozlanmış fotoğraf nedir? Ve fotoğrafımızı etkileyen, pozlamamızı etkileyen, fotoğrafımızın pozlandırmasını etkileyen faktörleri konuşmuş olduk. Diyafram, enstantane ve ISO için ayrı videolarımız olacak. Dolayısıyla pozlama mod kadranımızla beraber, mod pozlandırma seçeneklerimizle birlikte diyafram, enstantane ve ISO videolarımızda ayrı ayrı incelemeniz durumunda, izlemeniz durumunda daha yararlı olacaktır. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.